Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. altmış derste T Y T Matematik Kampı'nın geldik yirmi dördüncü dersine arkadaşlar ve bu dersimizde ne yapıyoruz? Hareket problemleri yapıyoruz. Çok ince ayrıntılardan bahsettiğim bir hareket problemleri dersimiz olacak arkadaşlar. Önemli, sizin bildiğiniz ama uygulamasını başaramadığınız kısımları üstüne vurgu yapa yapa hareket problemlerinde ne yapmış olacağız? Öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Ondan sonra da kendi kaynaklarınızdan ne yaparsınız? Hareket problemleriyle ilgili soru çözersiniz. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden konu anlatımını beraber yapalım. Şimdi şöyle bakalım bir bir, iki, üç, dört sayfadan oluşan yirmi üç soruluk bir ders anlatımı yapacağım arkadaşlar. İnce ayrıntısına kadar teker teker anlatacağım. Hazır olun. Alın notunuzu önünüze. Hazırlanın. Çayınız varsa, kahveniz varsa onu da hazırlayın. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi hareket problemlerinde arkadaşlar ne yapıyoruz? Klasik olarak yol eşittir hız çarpı zaman formülümüz zaten var. Bakın yol eşittir hız çarpı zaman formülümüz var. Yani x eşittir v çarpı t. Tamam, bunda bir problemimiz yok. Yalnız şimdi ben size dört tane ifadeden bahsedeceğim. Bu dört tane ifadenin özellikle iki tanesi sözel ifade. İşte o kısımlar bizim için çok can alıcı noktalar. Oraların üzerine basa basa ne yapacağız? Soru çözeceğiz. Zaten ÖSYM'de tam oralardan soru soruyor. Bakın nasıl yapıyoruz. İnceleyelim bir. Şimdi soru çözerken önünüze bir hareket problemi geldi. Sizin ilk yapacağınız şeylerden bir tanesi, aa, yollar mı eşit zamanlar mı? Fixed'lerimizden bir tanesidir. Soruya bakıyorsun. Hmm, soruda yollar mı eşit zamanlar mı? Yollar. O zaman yolları eşitliyorsun. Hmm, soruda bakıyorsun zamanlar mı eşit? O zaman zamanları eşitliyorsun. Ama sakın ama sakın hareket problemlerini fizikçi gibi çözmeye çalışmayın. Fizik dersindeki hareket problemleri bizde farklı, onlarda farklı. Yani fizikçiler hemen şeyi yapıştırıyor. Yollar mı eşit kardeşim? V bir çarpı T bir eşittir V iki çarpı T iki. Tamam, ben de aynısını yapıyorum, bir farkı yok. Ama sen bunu sözel olarak ifade etmelisin. Yollar mı eşit kardeşim? Yollar eşit. O zaman yolları eşitle. Bak bu kadar. Çok böyle teferruata girme. V bir T bir, V iki T iki kafanı karıştırma. Yollar mı eşit? Yollar eşit. Yolları veren formülleri eşitle kardeşim. İşte bu kadar basit. Zamanlar mı eşit? Zamanlar eşit. O zaman zamanları çek, birbirine eşitle. Bu kadar basit. İlk altın kuralımız, soru çözerken baktıklarımızdan bir tanesi yollar mı eşit zamanlar mı? Bu bir. Geldik ikinciye. Can alıcı nokta işte tam burası. Alınan yol hızla orantılıdır. Bakın bunu bilmeyen yok. Hepiniz aa hocam bildiğim bir şey, niye zorluyorsun ki? Zaten ben bunu biliyorum diyorsunuz ama soruda uygulama kısmına geldiğinde hepiniz ne yapıyorsunuz? Başaramıyor biliyorsunuz. Şimdi alınan yol hızla orantılıdır derken mesela atıyorum hızlarımız oranı üç bölü beş ise sen üç gittiğinde ben beş giderim. Sen altı gittiğinde ben on giderim. Mantığıyla hareket edeceğiz. Düz mantık. Aa hocam bunda bir şey yok ki deme. Bak şimdi birazdan neler yapacağım.
Etti iki. Geldik üçüncüye. Şimdi normalde ben hani demiştim ya bütün problemleri oran çözüyoruz arkadaşlar. Unutmayın demiştim. İş güç enerji bizim için önemli problemlerde. Bakın hareket problemlerinde ki mantık bu. Yani işçi problemlerinden sonra hareket problemleri daha mantıklı gelmeye başlayacak. Bakın şimdi iki tane hareketli karşılıklı olarak birbirine doğru hareket ediyorlarsa aslında iki işçinin beraber çalışması gibi birbirlerine yaklaşacaklar. Sonuçta atıyorum bu kırk geldi, bu da altmış geldi. Bunlar saatte ne kadar birbirlerine yaklaşırlar? yüz kilometre yaklaşırlar. Yani iki işçinin beraber çalışması, yani güçleri ne yapıyoruz? Topluyoruz. İşte eğer karşılıklı olarak bu şekilde bu yolda birbirlerine doğru hareket eden iki tane araç varsa biz ne yapıyoruz? V bir artı V iki diyoruz. E T zaman sonra da ne yapmış olurlar? Bu yolu almış olurlar. Şimdi dairesel pist sorularında da aynı mantık geçerli. Dairesel pist sorularında zıt yönde hareket ettikleri zaman aslında çaktırmadan bunlar birbirlerine yaklaşıyorlar. Birbirlerine yaklaştıkları için de ben bunların nesini hesaplamam lazım? Güçlerini toplamam lazım. Yani hızlarını toplayarak hareket etmem lazım. Yani birim zamanda ne iş yapıyorlar? Hızları toplamı kadar birbirlerine yaklaşıyorlar. Bak şimdi detaylarını şimdi sorularda da detaylarını ekstradan göstereceğim. Şimdi bak bir tanesi de şu, bu da sonuncusu. Eğer aynı yönde hareket ederlerse, tabii arkadan gelen aracın hızı öndeki aracın hızından fazla olmak şartıyla arkadaki araç öndeki aracı elbet bir gün yakalar. Doğru mu? Elbet bir gün yakalayacak. Şimdi mantıken şöyle düşünelim. Bu daha fazla çalışıyor buna göre. O zaman biz aradaki fark kadar iş yapacağız. Yani atıyorum arkadan gelen araç yüzle geliyor. Öndeki araç da seksenle gidiyor. Şimdi arkadaki araç öndeki araca her saat yirmi kilometre yaklaşır. Her saat yirmi kilometre yaklaşır. O zaman aradaki farkı yirmi kilometre hızla kapatır. Peki aradaki fark nerede? Aha burada. İşte biz x'i V bir eksi V iki ile hesaplayarak hareket edeceğiz. Yani x eşittir V bir eksi V iki çarpı t. Peki dairesel pist sorularında nasıl hareket ediyoruz? Dairesel pist sorularında da aynı mantık. Yalnız bunlar aynı yöne gidecekler. Bir tanesi diğerine tur mu bindiriyor artık, aradaki farkı mı kapatıyor ben bilmem. Ama aradaki farkı işleme sokarak ne yapacağız? Soruyu çözeceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi bu dört tane maddenin üzerine, dört tane anlattığım şeyin üzerine gelin hareket problemlerinde yirmi üç tane canavar gibi soru çözelim. Şimdi geldik ilk sorumuza. Şimdi soruyu çözerken bir okuyalım bakalım. Bir de sizden ricam mutlaka bir rota çizin, bir yol çizin. Yol çizmeden gözümün gördüğüyle anlarım ben biliyorsunuz. Mutlaka bir çizin, tamam mı? A'dan hareket eden araç B'ye kırk beş kilometre saat hızla gideceğine altmış kilometre saat hızla giderek bir saat erken varıyor. Şimdi bir tane yol varmış. Bir araç varmış. kırk beşte gideceğine ne yapmış? altmışta gitmiş. Ve bir saat erken varmış. Atıyorum mesela bu T sürede varıyorsa bu T artı bir sürede varıyordur. Şimdi soruya baktım. A şehri burası, B şehri burası. A'dan B'ye doğru hareket ediyor. Yollar mı eşit, zamanlar mı?
Yollar mı eşit, zamanlar mı? Yollar eşit. Aynı yolu kırk beşte değil de altmışta gidiyor. O zaman ne yapalım? Yolları birbirine eşitleyelim. Yani kırk beş çarpı t artı bir neyi elde ediyor? Yolu elde ediyor. Eşittir. Bir de bu sefer de altmış çarpı t diyerek ne yapalım? İşlem yapalım. İkisini de on beşe bölelim. on beşe böldük üç, on beşe böldük dört. Dağıt Soner'cim, üç t artı üç eşittir dört t. T buradan ne geldi? üç geldi. Doğru mu? T yerine üç yazalım. Peki neden T yerine üç yazıyoruz? Çünkü hani iki kent arasındaki uzaklığı bulacağız. İster üsttekinde yaz, ister alttakinde yaz. O zaman benim yolum ne geldi? altmış çarpı üçten yüz seksen kilometre geldi diyebiliriz. Bu ilk sorumuzun çözümüydü. Ne yapıyoruz? Yollar mı eşit, zamanlar mı mantığıyla hareket ediyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Şimdi ikide bize ne diyor? A ile B arası üç yüz kilometre. Tamam. O zaman bir tane yolumuz var. Bu aradaki mesafede üç yüz kilometre. Tamam, ben bunu yazdım şimdi. Diyor ki bu iki kentten aynı anda iki araç birbirlerine doğru hareket ederlerse iki saat sonra karşılaşıyorlar. Hmm. Şimdi eğer birbirine doğru hareket ediyorlarsa iki işçinin beraber çalışması gibi. Ne yapacağız? Güçlerini toplayacağız arkadaşlar. Ve bu işi ne kadar da yapıyorlar? iki saatte. Toplam iş ne kadar? üç yüz kilometre. O zaman çalıştır kafayı. Dersin ki hep biz birim zamanda yapılan işe bakalım. O zaman birim zamanda hızları toplamı kadar yol alırlar. Ve iki saatte üç yüz alıyorlarsa saatte yüz elli kilometre yol alırlar. O zaman bunların hızları toplamı yüz elli kilometredir diyebilirsin. Tamam. Diyor ki aynı yönde hareket ederlerse. Şimdi aynı yönde hareket ederlerse altı saat sonra karşılaşıyorlarmış. Demek ki biri diğerine ne yapıyor? Yetişiyor. Aradaki farkı kapatıyor. Yani biri buradan, biri de buradan aynı yönde hareket ediyor. Ve aradaki fark ne kadar? üç yüz kilometre. Kaç saatte kapatıyor bu farkı? altı saatte. Birim zamanda ne kadar iş yaparlar o zaman? üç yüzü altıya böldüğünde elli. Demek ki arkadaki araç öndeki araca her saat elli kilometre yetişiyor. elli yetişti, elli yetişti, elli yetişti. altı saatte de aradaki fark üç yüz kilometre kapandı. Peki o zaman biz ne diyelim? V bir eksi V iki içinde elli kilometre saat diyelim. Böylece hızları toplamı ve hızları farkını bulduk. Hızlı olan aracın hızını soruyor. E ondan sonrası kolay. Toplarsak alt alta ne olacak? Bunlar birbirini götürecek. iki tane V bir iki yüzden V bir ne yapar arkadaşlar? yüz kilometre saat yapar diyebiliriz. Bu da hızlı olan aracın hızıymış. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik üçüncü sorumuza. Şimdi eğer ki siz bu konuyu önceden işlemişseniz durdurun, kendiniz yapın. Daha sonra da mutlaka benden dinleyin. Bak, farklı bir çözüm yöntemi, farklı bir bakış açısı mutlaka sana kazandıracağım. Tamam mı? Hani bu konuda da iddialıyımdır. Şey değilim yani. Ha, böyle de çözülür. Bu adam video çekiyor falan mantığıyla değil. Ben bu videoların hepsini size artı bir artı bir artı bir olsun diye çekiyorum. Bilginiz olsun. Tamam. Geldik üçüncü sorumuza. A ve B kentlerinden belirtilen hız ve yönlerde aynı anda yola çıkan iki araçtan gördüğünüz gibi üç V ve iki V hızlarıyla İki araç hareket etmiş. Arkadaki öndekine C'de yetişmiş. Buna göre A B bölü B C oranı nedir diye sormuş. A B bölü B C oranı nedir demiş. Sen şimdi durdurdun, kendin yaptın, geldin benle izliyorsun şu an. Tamam. Bak, alınan yol hızla orantılıdır. Çok temiz. üç V'lik araç buraya geldi. iki V'lik araç buraya geldi. Aynı anda yaptılar bu işi. Doğru mu? O zaman üç V'lik araç üç x yol aldığında iki V'lik araç iki x yol alır. Düz mantık. Ha, o zaman burası iki x'miş. Bunun tamamı üç x olduğuna göre burası da ne kadarmış? X'miş. O zaman A B bölü B C için biz ne diyebiliriz? X bölü iki x'ten bir bölü ikidir diyebiliriz. Bu da üçüncü sorumuzun çözümüydü. Alınan yol hızla orantılıdır. Yavaş yavaş girişgah yapıyoruz. Hadi bakalım, geldik dörde. Şekildeki A ve B noktalarında bulunan iki otomobil verilen hızlarla aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyorlar. sekiz V ve üç V. Ve A'dan yola çıkan B'dekine C'de yetişiyor. Yine aynı mantık. Alınan yol hızla orantılıdır. Yani bu araç buraya geldiğinde üç x yol alır. Bu araç buradan buraya geldiğinde de sekiz x yol alır. Neden? sekiz V hızı var. E, üç V burasıysa sekiz x'e tamamıysa demek ki buraya ne kaldı arkadaşlar? beş x kaldı diyebiliriz. Şimdi bunu buradan kaldırdık. Bunu da kaldırdık. Bunu da kaldırdık. Bak bu beş yüz kırk neydi? üç x. O zaman bizim üç x'imiz neymiş? beş yüz kırk. Peki bize ne soruyor vatandaş? A B yolunu, yani beş x. O zaman x'i bulalım. beş yüz kırkı üçe bölelim, yüz seksen kilometre. Bizden istediği şey beş x'ti. beş ile çarparsak dokuz yüz kilometredir, kilometredir diyebiliriz sorumuzun cevabı için. Anlaştık? Hadi bakalım, geldik beşe. Üf. İşte beşte burada aydınlanacaksın. Bu beşinci soruyu ben sana üç farklı yolla çözeceğim. Bu sorunun çözümleri seni resmen hareket problemlerinde aydınlatacak. Bak, egomu basıyor dersin, hoca kendine çok mu güveniyor dersin, ne kadar artist mi dersin, ne dersen de hiç umurumda değil. Ama bu soruyla beraber hareket problemlerinde aydınlanma yaşayacaksın, benden demesin. Bak gel beraber çözelim. üç farklı yolla çözeceğim. A'dan aynı anda aynı yönde hareket eden iki araçtan hızlı olan B'ye varıp hiç durmadan A'ya doğru hareket ediyor. Yani gidiyor, dönüyor. Tamam. Ve yavaş araç ile B'den seksen kilometre uzakta karşılaşıyorlar. A ve B arası kaç kilometredir? Sizden bir ricam var. Mutlaka rota çizin soru çözer. Rota çizerseniz daha iyi anlarsınız soruda. Şimdi bakın beraber hareket edelim. Şimdi bu gidiyor. Gitti gitti gitti. Döndü. Buraya geldiğinde diğer araç da buraya geldi ve karşılaştılar. Doğru mu? Tamam. Şimdi buraya X dedik. Tamam. seksen kilometre uzakta karşılaşıyorlardı B'ye. Tamam.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Yollar mı eşit, zamanlar mı? Soruda yollar mı eşit, zamanlar mı? Yollar eşit değil, bariz belli. Zamanlar eşit. Yani biri bu yolu alıyor, diğeri de bu yolu alıyor ve karşılaşıyorlar. Doğru mu? O zaman ne yapalım? Zamanlar eşit diyelim. Şimdi diyelim ki x kilometrelik yolu üç V'lik araç alacak. Tamam. Peki mutlaka soruyu çözerken kaleminizle rotanın üzerinden gidin. Eksik saymayın. Bak şimdi ne yapıyor? Buraya kadar geldi. Bir x geldi. Geldi bir seksen. Döndü bir seksen. O zaman toplam x artı yüz altmış kilometrelik yol aldı. Ve bunu da beş V hızla aldı. Bu da bana yol bölü hız zamanı verecek. Zamanları da eşitledik bir soruyu çözeriz. X'ler V'ler birbirini götürür. İçler dışlar yaparız. beş x eşittir üç x artı dört yüz seksenden iki x dört yüz seksen. X de buradan ne gelir? iki yüz kırk kilometre gelir diyebiliriz. Yani burası neymiş? iki yüz kırk kilometreymiş. Ve böylece ne yaptık aslında? Yolu bulduk. Ve yol nedir arkadaşlar? Yol eşittir üç yüz yirmi kilometredir diyebiliriz. Şimdi bu bizim için, benim için, sizin için bu kitap çözümü. Kitapta çözümü böyle görürüz. Net. Bak şimdi ben sana farklı farklı çözümler yaparak senin ufkunu açmaya çalışacağım. Tekrar biz bu yolu bir çizelim be. Bir tane yol varmış. Bir tane araç gidiyor, dönüyor. Diğer araç da gidiyor, diğer araç da gidiyor. Bunda aa, diğer araç da gidiyor ve karşılaşıyorlar. Hoca ne dedi? Alınan yol hızla orantılıdır dedi. Doğru mu? O zaman bak üstteki araç beş V'lik araçtı. O zaman bu beş x yol alır. Alttaki araç da üç V'lik araçtı. Bu da üç x yol alır. Düz mantık. Sen üç V ile üç x yol aldığında ben de beş V ile beş x yol alırım. Bak buna beş x buna üç x dedik. Peki hocam burası seksen mi? seksen. Bak buradan soruyu çözeceğiz. Şimdi üç x artı seksen bana neyi verecek? Yolu verecek. İstediğin gibi burada denklem oluşturabilirsin. Sıkıntı yok. Sen yeter ki doğru denklemi kur. Tamam. üç x artı seksen yolu verdi. Şimdi öbür taraftan düşünürsek bu beş x şuraya kadar. Değil mi? Yani beş x'ten seksen çıkardığımda bana bu A B yolunu vermiş oldu. Değil mi? A B diye isimlendirirsek. Evet. O zaman buradan bu tarafa attık üç x'i. iki x kaldı. sekseni de bu tarafa attık. yüz altmış eşittir iki x'ten. X ne yapar güzel kardeşim? seksen yapar. Yani burası ne yaptı? iki yüz kırk. O zaman yol nedir? Yine üç yüz yirmi kilometredir. Alınan yol hızla orantılıdır. Bu da iki. Bir tane daha geliyor. Bak şimdi burası ikinciye acayip destek. İzle bir. Şimdi ben yine bir yol çizeyim. Yine şu araçların hareketlerini belirteyim. Bak bu gitti, döndü. Bu da gitti ve bunlar karşılaştılar. Doğru mu? Yine nasıl? Bu üç x yol aldı. Bu da beş x yol aldı. Bak şimdi çok iyi dinle. İki işçi. Tamam, bunlar iki işçi. Ne kadar iş yaptılar?
Biri üç x iş yaptı. Biri de beş x iş yaptı. Toplam sekiz x iş yaptılar mı? Yaptılar. Peki dikkatli bakın şimdi. Toplam ne iş yaptılar sorusuna başka cevap vereceğim. Bak bir, iki. Toplam iki tane A B yolu aldılar bunlar. İkisi beraber çalıştığında bakın bir buradan böyle bir tane, bir tane de böyle düşünürsek toplam iki tane A B yolu aldılar. O zaman iki tane A B yolu neye eşittir? sekiz x'e. A B ne yapar Soner? dört x. E hocam sen buraya üç x dedin. O zaman burası ne yapar? X. E orası da seksendi. O zaman burası da nedir? iki yüz kırk. O zaman yol nedir arkadaşlar? Dediğimiz gibi üç yüz yirmi kilometredir diyebiliriz. Bir tane soruyu size beşinci soruyu üç yöntemle çözdüm. Birincisi kitap çözümü. Tamam eyvallah. Ama iki ve üç tamam istersen böyle çözmeyebilirsin ama bak bundan sonraki sorularda iki ve üçün o kadar faydasını göreceğiz ki inanamayacaksın. Hadi bakalım devam ediyoruz gençler. Şimdi geldik altıncı sorumuza. Şimdi altıncı sorumuza bize diyor ki A, B şeridlerinin hızları sırasıyla elli ve kırk kilometre olan iki harekette aynı anda birbirine doğru harekete başlıyorlar. A ile B arasında durmaksızın hareket ediyorlar. Şşş. Yapıyorlar yani. Tamam. Aralarındaki uzaklık üç yüz altmış kilometre. İkinci karşılaşmaları başlangıçtan kaç saat sonra gerçekleşir? Bir çözün, sonra ben çözeyim. Bak şimdi ben şöyle ilk başta başlatıyorum. Bak işçi problemlerinde pek öznel bakmamaya çalışıyorum. İkisini yani hareket problemlerinde pek öznel bakmamaya çalışıyorum. Yani ikisi beraber ol-, olsunlar. Şimdi buradan araç elli ile buradan da araç kırk ile hareket ediyor. Değil mi? Bir taraftan elli ile bir taraftan kırk ile. E hocam o zaman bunlar saatte doksan yaklaşmazlar mı? Yaklaşırlar. Şimdi atıyorum mesela bu buraya kadar geldi. Diğeri de buraya kadar geldi. Karşılaştılar. O zaman hocam nasıl oldu? üç yüz altmışı hızları toplamı doksana böldüm. Demek ki birinci karşılaşma dört saat sonra gerçekleşti. Lap dedi karşılaştılar. Lap. Çünkü hızları toplamı kadar iş yapmıyorlar mı? Yapıyorlar. elli artı kırk doksan. Yolu da hıza bölersek dört saat sonra karşılaşıyorlar. Bu birinci karşılaşma. Geldik ikinci karşılaşmaya. Şimdi dikkatli dinle. Bak yine yolumuzu çizdik. Bunlar nerede karşılaşmışlardı? Burada karşılaşmışlardı. Yollarına devam ediyorlar. Kimin ne gittiğinin hiçbir önemi yok. Temiz. Kimin ne gittiğinin hiçbir önemi yok. Buradaki araç gidiyor, dönüyor. Diğeri de gidiyor, döndü. Karşılaştılar. Oldu mu? İkinci karşılaşmada gerçekleşti mi? Nerede karşılaştıklarının hiçbir önemi yok. Toplam bunlar ne iş yaptı sorusuna bir, iki. iki tane A B yol aldılar. Yani iki tane üç yüz altmıştan toplam bunlar yedi yüz yirmi kilometre iş yaptılar ikisi beraber. E güçleri toplamı ne bunların? doksan değil mi? doksan. üç yüz altmış bölü doksan dört. iki ile çarptım sekiz. Demek ki ikinci karşılaşmada sekiz saat sonra olur. Peki hocam üçüncü karşılaşma? O da sekiz saat sonra olur. Nerede karşılaştıklarının hiçbir önemi yok. Burada karşılaşıyorlar. Sallıyorum. Bu yoluna devam ediyor. Bu yoluna devam ediyor. Toplam yaptıkları iş iki tane A B oluyor.
Şimdi o zaman biz sorumuza geri dönelim. İlk karşılaşma dört saat sonra, ikinci karşılaşma o dört saatten sonra sekiz saat sonra, o zaman toplam on iki saat sonra ikinci kez karşılaşırlar. Dördüncü kez ne zaman karşılaşırlar diye sorsa mesela, dördüncü karşılaşmalar ne zaman olur? dört artı sekiz artı sekiz artı sekiz. Yani yirmi sekiz saat sonra dördüncü kez de ne yapabilirler? Karşılaşırlar. Bunda çok kafayı kırıyorsunuz. Böyle aa, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Hiç gereği yok. Böyle temiz temiz çözüm yapabiliriz, bilginiz olsun. Hadi bakalım geldik yedinci sorumuza. Belirtilen hız ve yönlerde aynı anda yola çıkan araçlar dikdörtgenin çevresine döneceklerdir. Tamam. İlk karşılaşmaları C'den seksen metre uzakta E noktasında oluyor. İlk karşılaşmaları. Buna göre dikdörtgenin çevresi kaç metre? Temiz. Bak, alınan yol hızla orantılıdır. Bu kızanın hızı ne? iki V. Bu kızanın hızı ne? üç V. O zaman bunun aldığı yol iki x, bunun aldığı yol üç x'tir diyelim. Bu iki x yol aldı. Bu da üç x yol aldı. Biraz önceki gibi. Ya kardeş bunlar ne iş yaptı? Çevresini döndü. Yani iki x üç x. O zaman çevre ne yapar arkadaşlar? beş x yapar mı? Yaptı. Bunu da kenara koyduk. Şimdi bu sekseni kullanmaya çalışalım. sekseni nasıl kullanırım? Mesela iki x buraya kadar olan kısım iki x. Bir seksen daha eklersem buraya geleceğim. iki x artı seksen yapacağım. Peki öbür taraftan ben ne yaptım? üç x'lik yoldan seksen çaldım. üç x eksi seksen. Çünkü o da buna eşit. Sonuçta yolun diğer kısmı da orası olmuş oldu. Bunlar da birbirine eşit oldu. O zaman x buradan ne yapar? yüz altmış. Toplam çevre neydi? beş x'ti. O zaman beş x ne yapar? sekiz yüz yapar diyebiliriz. sekiz yüz metre. Doğru cevabımız ne geldi? sekiz yüz metre. Peki başka türlü yapabilir miyiz? Yaparız. Nasıl yaparız? Ya bunun çevresi beş x değil mi? beş x. Şimdi sonuçta buradan çıktın. Buraya geldin. Yolun ne kadarını geldin? Yarısını geldin. Yani beş x'ti iki buçuk x. Yani zaten iki x buraya kadar geldiğine göre bu seksen metre senin için ne yapacaktır? Buçuk x yapacaktır. E o zaman beş x nedir? sekiz yüz metredir diyebiliriz. Bu da yedinci sorumuzun çözümüydü, çözümleriydi. Hadi bakalım geldik sekize. A B çaplı dairesel pist üzerindeki iki hareketli A ve B noktalarından birbirine doğru şekildeki yönlerde aynı anda harekete başladıktan yüz sekiz dakika sonra ikinci kez karşılaşıyorlar. Buna göre ilk harekete başladıktan yüz seksen dakika sonra kaçıncı kez karşılaşırlar? Peki babam. Bak şimdi yine alınan yol hızla orantılıdır mantığıyla hareket edeceğiz. Nasıl olacak? Şöyle söyleyeyim. Şuradan bir araç çıkıyor kardeşim. Şuradan da bir araç çıkıyor. Bak öznel olarak araçların hızlarıyla ilgilenmeyeceğim. Sonuçta bunlar birbirine doğru hareket ediyorlar mı? Hareket ediyorlar. O zaman ben diyeceğim ki güçlerini toplayacağım. Şimdi aradaki mesafe ne kadar?
Yarım tur. Şimdi o zaman birinci karşılaşma için T süre sonra değil. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. T süre sonra birinci kez karşılaşıyor. Şimdi bunlar ne iş yaptılar güzel kardeşim? Bu yarım yolu aldılar ikisi beraber. Nerede karşılaştılar? Hiçbir önemi yok. Sallıyorum mesela burada karşılaştılar. Tamam mı? Şimdi bunlar yollarına devam edecekler. Hatta ben şunların renklerini birini kırmızı, birinin mavi yapayım. Sonra bunlar şimdi bunlar buraya geldiler. Karşılaştılar. Şimdi bu kırmızı buradan devam edecek. Mavi de buradan devam edecek. Şimdi aslında artık bir sonraki karşılaşma için aralarında bir tam tur oluştu. Biraz önce yarım tur vardı aralarında, değil mi? Şimdi karşılaşmak için aralarında ne var arkadaşlar? Bir tam tur var. Bir buradan, bir de buradan gelecek. Nerede karşılaşacaklar? Hiç önemi yok. O zaman ikinci karşılaşma için de iki T geçer. Çünkü biraz önce yarım yolu T'de aldıklarına göre yolu iki katına çıkardığımda geçen sürede iki T'dir. Peki rastgele bir yerde karşılaştılar. Rastgele burada karşılaştılar. Hiç fark etmez. Bunlar yine yollarına devam edecekler ve aralarındaki mesafe yine bir tam tur. Yani üçüncü karşılaşmada ne olacak arkadaşlar? Yine iki T süre sonra. Hatta hatta bundan sonraki her karşılaşma için iki T zaman geçecek. Şimdi bana soruda ne demişti? Harekete başladıktan yüz sekiz dakika sonra ikinci kez karşılaşıyorlar. Yani üç T ne yaptı? yüz sekiz mi yaptı? O zaman T buradan otuz altıdır. Demek ki ilk karşılaşma otuz altı. Bundan sonraki karşılaşmalar yetmiş iki yetmiş iki gidiyor. Böyle gidiyor. Peki bana ne soruyor? İlk harekete başladıktan yüz seksen dakika sonra kaçıncı kez karşılaşırlar? O zaman otuz altı, yetmiş iki, yetmiş iki daha ne yapar? yüz seksen. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Üçüncü kezdir diyebiliriz. Anlaştık. Şimdi geldik dokuzuncu sorumuza. Bakalım dokuzda ne diyor? Çok benzeri. Durdur sen yap, sonra gel beraber çözelim. Şimdi bir dairesel pist var. A O merkezi dairesel pist üzerindeki A ve B noktalarına sırasıyla hızları V bir ve V iki olan iki araç şekildeki gibi acaba yolu üzerinden harekete başladıklarında ilk kez altı saat sonra karşılaşıyorlar. Bak kardeşim, her şeyi denklemle yapacaksın, tamam okey de. Ama ya böyle biraz anlaşılır dilde de konuşmak lazım. Şimdi bunlar ne yapıyorlar? İki işçinin beraber çalışması gibi çalışıyorlar mı? Çalışıyorlar. Şimdi bunlar aralarındaki mesafe ne kadar? üç çeyreklik yol. Yani tüm yolun üç bölü dördü. O zaman bunlar üç çeyreği ne kadar dalıyorlar? altı saatte alıyorlar diyebilir miyiz? Deriz. O zaman iki işçi beraber üç çeyreği altı saatte alıyorsa o zaman bir çeyreği de ne kadar da alacaklar? iki saatte alacaklar diyebiliriz. Böyle bir ne var aslında? Kendimize bir pratik ettik. Şimdi bana ne soruyor? Beraber bakalım. Bu araçlar A ve B noktalarından A D B yolu üzerinden harekete başlasalardı. Bak şimdi şuraları bir temizledim. A D B yolu üzerinden A ve B noktalarından harekete başlasalardı. Yani bu şekilde ters yönde opposite yola başlasalardı ikinci karşılaşmaları başlangıçtan kaç saat sonra olurdu diyor.
Şimdi nerede karşılaştıklarının hiçbir önemi yok. Salla pati burada karşılaştılar. Sonuçta bu buradan geldi. Bu da buradan geldi. Yani ikisi beraber toplam ne iş yaptı? Bir çeyreklik yol aldı. Peki bir çeyreği ne kadar da alırlar bunlar? iki saatte alırlar. Karşılaştılar mı burada? Karşılaştılar. Yollarına burada devam edecekler mi? Edecekler. Aralarındaki mesafe artık bir sonraki karşılaşma için bir tam tur. Nereden biliyorsun hoca? Şöyle biliyorum. Yani nerede karşılaştıklarının hiçbir önemi yok. Bu buradan geliyor. Bu da buradan geliyor. Ve baktığınızda ikisi beraber toplam ne kadarlık yol alıyor? Bir tam tur. Yani dört çeyrek. Değil mi? dört çeyreklik yolda nedir? sekiz saattir. Bu ikisini toplarsanız demek ki on saat sonra bunlar başlangıçtan on saat sonra ikinci kez karşılaşırlarmış. Bak hep böyle yorumlu soru. Geldik ona. Şimdi bu onun benzerini ben size e, işçi problemlerinde çözdüm aslında. Şimdi gelin beraber bakalım. A, B, B, C, C, D yolu üç eşit parçaya ayırmış. A'dan D'ye verilen hızlarla giden bir araç kırk dört saatte vardığına göre, yani A ile B arasını V kilometrede, B ile C arasını iki V hızla, C ile D arasında üç V hızla alan bir araç toplam bu yolu kırk dört saatte gittiğine göre B C yolu ne kadar da gitmiştir diyor. Şimdi normalde ne yaparsınız? Dersiniz ki buraları X olur. Niye olmasın? O zaman X'i V'ye bölsem ilk partı, yani sarı bölgeyi aldığı süreyi bulurum. X'i iki V'ye bölsem ikinci kısmı aldığı süreyi bulurum. Bir de X'i üç V'ye bölsem üçüncü kısmı bulurum. Bunların toplamı kaç yapar? kırk dört yapar. Böyle çözebilirsin. Bir de şöyle çözebilirsin. Hocam burada yollar eşit mi? Eşit. Hızlar o zaman şimdi sonuçta X eşittir V çarpı T ya. Yollar eşit. Hızla zaman ters orantılı mıydı? Ters orantılıydı. O zaman hızı arttırdıkça zaman ne yapacak? Azalacak. O zaman biz ne yapalım? Şuradaki bir, iki, üç nerede birleşiyor? altıda. O zaman üçü altı yapmak için iki T, ikiyi altı T, altı yapmak için üç T, biri de altı yapmak için altı T yazarsak bu süreler, bu yolları alma süreleri olur. Doğru. Toplam ne yaptı? on bir T yaptı. Bu da kaça eşit? kırk dörde. T ne yaptı buradan arkadaşlar? dört saat yaptı. Peki bir de ne soruyor? B C yolunu kaç saatte almıştır? Yani şurayı. O da kaç yapacak arkadaşlar? üç T'den on iki saat yapacak diyebiliriz. Bu da arkadaşlar onuncu sorumuzun çözümüydü. Anlaştık. Geldik on birinci sorumuza. Çevresi yüz yirmi kilometre olan düzgün dairesel pistin A noktasından iki araç aynı anda aynı yönde doksan ve yetmiş beş kilometre hızlarla harekete geçiyor. Tamam, gördüğünüz gibi doksan ve yetmiş beş. Buna göre iki araç harekete başladıktan kaç saat sonra ilk kez yan yana gelir? Aynı yönde hareket ediyorlar. Yani aslında biri diğerine fark açıyor.
Her saat ne kadar fark açıyor? on beş kilometre fark açıyor. Biri doksan gidiyor, biri yetmiş beş gidiyor. Biri doksan gidiyor, biri yetmiş beş gidiyor. O zaman açılan fark da on beşin katları gidiyor. O zaman çevre yüz yirmi ise yüz yirmiyi on beşe böldüğümde sekiz mi yapıyor? sekiz yapıyor. Demek ki sekiz saat sonra ne yapacaklar arkadaşlar? Tekrar yan yana gelecektir diyebiliriz. Bu da on birinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik on ikiye. İsterseniz bir tane mola verebilirsiniz. İsterseniz de vermeyin. Ama burada bir mola hak edebilirsiniz. Bir beş dakikalık mola verin. Sonra tekrardan ne yapalım? Beraber sorularımızı çözmeye devam edelim.